Adana yollarında, pamuklar dallarında, Adana yollarında, pamuklar dallarında, Allah canımı alsın o yarın kollarında. Allah canımı alsın o yarın kollarında. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana yollarında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Karataş yollarında gezemiyorum yalnız. Ağacın dalı mıyım, gönlünün malı mıyım? Ağacın dalı mıyım, gönlünün malı mıyım? Adanalı dururken başkasını alır mıyım? Gavur dağlı dururken başkasını alır mıyım? Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, şu kozan yollarında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Karataş yollarında gezemiyorum yalnız. Ay! Ağacın dalı mıyım, gönlünün malı mıyım? Ağacın dalı mıyım, gönlümün malı mıyım? Adanalı dururken başkasını alır mıyım? Adanalı dururken başkasını alır mıyım? Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Karataş yollarında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Gavurdağ yollarında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Karataş yollarında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Karataş yollarında gezemiyorum yalnız.